Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden Minecraft Survival, Modsuz Survival'la beraberiz. Bugün arkadaşlar yeni yerleri keşfedeceğiz. Öncelikle size birkaç bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle bildiğiniz üzere tarlamızı yapmıştık. Ondan sonra buralara köye uğradık bu arkadaşlar. Çok yakında köyümüz varmış. İlk doğduğumuz yerde. Burada ilk başta işte böyle pancardır, patatestir, havuçtur birkaç bir şey getirdik, ektik bu şekilde. Ondan sonra böyle birkaç tane hayvan yakaladık. Buralara yerleştirdik. Yavaştan bunların gelişimini de yapıyoruz. Lama bulduk arkadaşlar. Lama biraz <laughs> eziyetli oldu böyle. Bayağı inatçı bir hayvan. Bayağı gerçekten eziyetli oldu. Daha şu dağların arkasındaki dağlardan getirdik yani. Şu karlı dağı falan geçtik. Bayağı bayağı geçtik. Hatta şunları da şu havadan bir ara silelim ya. <laughs> Çok kötü duruyor. Neyse. Lama o şekilde, bir de hilesiz oynuyoruz biliyorsunuz. Şu arkadaşa vurduğumuz takdirde bize tükürdüğü için daha da, hatta Mert getirmeye çalışırken tükürmüştü. Bayağı bir uğraştık onu getirmek için falan. Neyse ki getirdik. Sonuç olarak sonuca odaklanırsak getirdik. Böyle koyunlarımızı çiftleştiriyoruz. Oo, küçük koyun buraya bak. Merhaba. <laughs> Bu şekilde koyunlarımızı buraya koyduk. Aslında bunları şu an lamayı ayrı bir yere koyacağız falan. İnekler burada olur ya da tavukları aslında küçük bir tavuk farmı yapmayı düşünüyorum da böyle parazit sesi çıkıyor. Böyle çok kötü. Böyle tavuk farmında. O yüzden onlara ayrı bir yer yapabiliriz. Onun dışında inekleri de burada koyduk. Başka bir şey var mı? Burayı spoiler olarak vereyim size arkadaşlar. İleride şöyle düzleyeceğiz burayı. Çok güzel bir build yapacağız. Bayağı uzun sürecek build galiba ama bakacağız duruma göre. Yapmayı düşünüyoruz diyeyim daha doğrusu. Onun dışında köye gittik arkadaşlar. Köy bulduk dediğim gibi. Şöyle geçelim. Köyde de işte çok fazla bir şey çıkmadı. İşte saman bulduk, ekmek yaptık falan. Şuraya maden fırını, buraya da duman fırını koyduk. Şuraya koyalım, bir ara pişiririz. Köyden büyücü nedir bu? İksir tezgahı.
İksir tezgahı bulduk. Onun dışında bakın arkadaşlar maden yaptık video arasında. Bayağı bir taş doldu. Hani bunların hiçbirini o yaptığımız, sizlerle beraber yaptığımız taş jeneratörde kasmadım arkadaşlar. Daha hiç oraya AFK bırakmadım. Ona rağmen madenden çıkan sadece taşlara bakın. Burada işte topraklar falan var öyle topladığımız. Burada işte isim etiketi. Bu arada bir de şey de bulduk arkadaşlar. Bir zombi spawner'ı daha bulduk madende. Oradan mı çıkmıştı isim etiketi? Tam hatırlamıyorum ama bu şekilde eğerimiz var, at zırhımız var falan. Bu arada <laughs> bir tane arkadaş camın nasıl yapıldığını anlatmış. <laughs> Cam sadece o ara kum toplamadığımız için yapmadık ama cam topladım. Pardon, kum topladım. Cam yaptım, onları cama dönüştürdüm. Ondan sonra burada da işte bölüm arasında yaptığımız madenden böyle topladıklarımız arkadaşlar. Burada da saman balyası yaklaşık bir stek falan vardı. <laughs> Hepsini çevirdik. Ekmek yaptık. Ondan sonra müzik diskleri falan bulduk. Onun dışında burada bir şey yok. Madene gidelim arkadaşlar. Yukarıda bir şey yapmadık zaten bu şekilde. Madene gidelim, biraz obsidyen toplayalım. Bir nether'ımız var değil mi arkadaşlar? Aa, kırdım çiçeği. Neyse. <laughs> Mert yapmıştı onları. Bir gidelim madene, obsidyen toplayalım. Gelin. Hadi bakalım. Bir gidelim şuradan. Obsidyen acaba nerede vardı? Tam hatırlamıyorum ama. Bakalım lava suyumuz var mı? Var. Elmas kazmamız da var. Lav neredeydi? Neredeydi? Tam hatırlayamadım. Bakalım. Hatta dur çocuklara soralım. Şuradan sohbeti kapatmıştık galiba. Lav gölü olan yeri hatırlıyor musunuz? Yazalım bakalım. Aldım. Su aldım diye sormuş İlmi. Buraya da arkadaşlar buradan <laughs> ben bazen dalıyorum mesela, bakın gördüğünüz gibi çok uzaklara gittik. Baya baya. Hatta burada şuraya, gerçi bunlar yapmamış. Ben buradan baya gittim mesela. Artık çok uzak oldu, geldim bir de bu tarafa doğru kazdım. Aa, lav. Tamam, bulduk. Tamam. Bu lavı hemen bulduk zaten. Bayağı uzağa gidiyor işte. Buradan geri geldim. Biraz da bu tarafa gittim falan. Buradan mesela koşuyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Burayı görmeyip ya da artık o an ne düşünüyorsam bilmiyorum. Buraya geçiyorum. Diyorum ki bitmedi mi hala o? Ne kadar uzun falan. Halbuki geçmişiz. Buraya bir tane taş koydum anlayalım diye. Onun dışında şuradan hemen lavlarımızı toplayalım arkadaşlar. Şurayı kıralım. Aa, kırıldı zaten.
Şöyle şuraya bir tane suyla obsidiyene çevirelim. Hop. Tamamdır. Şuradan bir meşale. Tamam. Oy, zombi sandım. Pardon, iskelet. Şurada bir şeyler yok değil mi? Şöyle ışıkla aydınlatalım. <laughs> Sen neyle kazmaya çalışıyorsun? Şimdi hemen kazayım arkadaşlar. Yaklaşık 10 tane lazımdı galiba. 10 tane kazsam yeterli. Zaten burası yaklaşık 10 tane falan. Toplayayım, sizlerle beraberim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 tane obsidiyenimizi topladım. Hemen çıkalım buradan. Ondan sonra portalımızı yaparken sizlerle beraberiz. Evet arkadaşlar, yeni bir sabahla daha ve yeni yeniliklerle sizlerle beraberiz. 10 tane obsidiyenimizi topladık. Ben genelde arkadaşlar bu nether portalını böyle ortaya bir yere değil de şöyle şu tarz, hatta şurada da bir boşluk var, oraya da olur. Bir dağın içine böyle gömüyorum. Daha güzel oluyor. Nerede bunlar ya? Hadi gelin, gelin buraya. Heh, geliyorlar. Aa, çakmak yapmadık ki. Çakmak var mı? <laughs> Çakmağımız yok. <laughs> Hemen gidelim, bir çakmak yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çakmağımızı yaptık ve portalımızda inşasını yaptık. Kazma şurayı, yeter artık, yeter yeter. Kazma burayı. Şimdi sizlerle beraber açılışı yapıyoruz. Hayırlı olsun. <laughs> Evet, Nether'ımızı yaptık. Mert öteki tarafta kaldı. <laughs> Aa, vurulmuyor uzak. Arada portal var diye vurulmuyor. İlk defa denedim bunu. <laughs> Neyse, haydi başlayalım. Gidelim bakalım Nether'ımız nasıl bir yermiş. Hop. Hadi, tamamdır. O iyi, en azından kapalı bir yerde çıkartmamış ya. Şöyle etrafımızı bir aydınlatalım. Ne olur ne olmaz. Gerçi burada bir zararlı mob olarak sadece Ghast var ama kale dışından bahsediyorum. Zaten Ghast'ın da sesini duyduk. Hiç eksik etmez arkadaşımız bizi. Tamam. Bunu yaptık. Şimdi hatta şuradan da bir tane portalımızın fotoğrafını alayım arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Şimdi bakalım etrafta ne var. Şöyle çıkalım arkadaşlar. O buraya muhtemelen gaz patlatmış olabilir. Oo, çok yüksekteyiz.
Nether'ı gezmeyi aslında sonraya bırakabiliriz arkadaşlar. Bu arada Minecraft Seed Map yazarsanız eğer MineAtlas diye bir site var arkadaşlar. Orada Minecraft oynadığınız şeyin haritasına bakabiliyorsunuz. Ben oradan bakıp mesa biyomunu buldum arkadaşlar. Şimdi bir de size mesa biyomunu aslında götürmek istiyorum. Şöyle inelim gidelim mesa biyomuna. Haydi bakalım. Evet. Buraya geldik. Şimdik. Hemen koordinatlara bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baktım haritaya 780'e eksi 480 mesa biyomu. Bunu baktım arkadaşlar. Hemen gidelim. Şimdik hangi koordinatlardayız? 780'e gideceğiz. Şu tarafa. Evet, bu tarafa gideceğiz. Eksi 480 bir de bu tarafa. Tamam, bu şekilde gidelim. Hızlandırıyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Aa arkadaşlar, burada gardiyan tapınağı mı var? Şurası ne öyle? Oraya ne olduğunu anlamadım ama şu şekilde bir okyanusa geldik. Bu okyanusun üstüne de arkadaşlar mob ne deniyordu? Mob farmı yapacağız. O da aklımda. Hemen şuradan bir tekne yapalım. Tekne yaptıktan sonra yüze yüze gidelim. Şuradan tekne için tahta çekelim. Tamam. Şuradan da bir tekne tamamdır. Acaba çocuklar nerede? Mert'in interneti gitti bir geldi. Oradalar. Dur hemen çocukları da alayım. Hızlandırıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mesa biyomunu bulduk. Fakat gece oldu, çok korkuyorum. Her an her yerden bir canavar çıkabilir. Şu şekilde mesa biyomunu da gelelim. Evet arkadaşlar, mesa... Allah! Ya bir dur, bir sevineyim arkadaşım ya. Bir sevineyim ya. Neyse, canavarı da öldürdüğümüze göre. Evet arkadaşlar, mesa biyomuna ayak bastık. <laughs> Biraz olaylı bir geliş oldu ama bu şekilde haritadan baktığımda bayağı mesa biyomu bayağı büyük. Gerçekten büyük. Bu şekilde her katmanlar böyle farklı farklı renkler var. Bunlarla güzel güzel boyutlar yapacağız. Bakalım şu şekilde bir tepelere çıkmayı düşünüyorum. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Allah, düştük ya. Neyse. Şuradan blok tam yok. Heh, var. Şuradan şöyle en iyisi tepeye çıkalım. Uğraşamayacağım. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Biraz daha çıkalım. Evet arkadaşlar, mesa biyomunu da keşfettik bu bölümde. Canavarlar da aşağıdan bize bakıyor ya. Neyse. Hatta buraya gelirken arkadaşlar bir yerde gömülü tekne de gömülü tekne nereden çıktı ya? Gömülü gemi bulduk. Kayıp gemi mi deniyor artık, ne deniyorsa. Bu şekilde arkadaşlar çanklar tam yüklenmiyor fakat şu dağ ilerisi şu şekilde şöyle baya baya büyük bir mesa biyomu. Burada da çok güzel bloklar var, böyle renkli renkli bloklar. Bu şekilde bunları da kırıp hatta demir farmı da yapıp baya bir demir kazıp şuraya bir tane fener kurduk mu tamamdır. Çatır çutur şu dağların hepsini eritiriz. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çocuklar nerede bilmiyorum yine. <laughs> Bu şekilde de kapanış yapayım arkadaşlar. Bugün de iki yeri keşfettik sizle beraber. Daha fazla Minecraft Survival videosu istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.